Seni de duyamıyorum bile, biliyor musun?
Benim de niye? Benim de var, niye anlamadım.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Sen beyninin her...
Sana yemin ederim kulaklıktan dolayı aptal oldum kanka.
Kanka.
Kulaklık kulağımda sürekli bir şey izleyecekmişim gibi geliyor. <laughs> Ekrana bakıyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Bence sen bütün I Q'nu bugünlük olan <laughs> katanı C S G O'da harcadın. Ne diyorsun? Dördüncü elden sonra.
Ee, şey yarınkini sana vereyim de rahat rahat bir ay geçir.
Keşke öyle bir şey olsa. Düşünsene sınava gireceğiz mesela.
Evet evet iyi gelirdi sana. <laughs>
Gelirdi oğlum, fazladan I Q'nun ne sıkıntısı var yani? yüz yetmiş olsam ne olurdu on tane senden alsam? yirmi tane var zaten.
Asla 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 asla.
Uy, bir şey söyleyeceğim. Başkan. Mesela sınavım var yarın, bana şey diyorsun. Kanka senin yarın işin var mı? Yok kanka ya, bana yeter yetmiş falan. <laughs> Tamam kanka bana bir altmış şakalasana. Böyle toplayıp gitsek bir düşünsene.
Ben ne dediğinden hiçbir sikim anlamadım.
Kanka benim yarın sınavım var. Tamam şöyle bir sistem var. Benim yarın sınavım var. Senin de mesela sallıyorum işte yüz ellişer I Q'muz var. Tamam günlük kota. yüz elli I Q'm var. Azalıyor sonlara doğru bitiyor.
Evet.
Bana diyorsun ya şey bateri pili gibi. Bana diyorsun kanka yarın ne yapacaksın? Ya yok kanka ne yapayım ya, Apex Apex atacağım.
<laughs> Ne diyorsun oğlum?
Bana
Kanka sende kapasite yok ama.
Niye?
Problem o.
Ha fazlası yok mu?
Bak şimdi sen maksimum altmış, bu maksimum yüz elli ise sana yirmi verse o sayılmıyor, anladın mı?
Hayır sayılsa işte ya. Bir sus hayal kurayım be.
Tamam hadi kur.
Bak bak yapayım bak.
Sana...
<laughs> Şimdi kanka ondan sonra sana diyor ki yani ikimizde de <laughs> ikimizde de yüz ellişer var.
Ayıp oldu. Bir şey söyleyeceğim bak sikerim ha.
Ondan sonra ben sana diyorum ki seninkini ekleyeyim. Ondan sonra sen bana diyorsun ki hayır eklemez eklemez oğlum.
Şş, bu çok ağır oldu.
Efe öyle değil, şöyle. Nasıl?
<laughs> Ondan sonra onu da koydum.
Nasıl?
Sonra onu da koydum. <laughs>
Gel kanka gel. Korona. Korona kanka. Böyle yeni buldum. Korona.
Hayır kanka. Sen bilmiyorsun kanka.
Ya sen sen konuşma be. <laughs> Bundan sonra böyle davrananlar yarrağımı yesin kanka.
Ondan sonra kanka sabah kalkıyorum kanka dokuzda, tamam mı? Kendime bir yemek söylüyorum, bir kahvaltı yapıyorum kanka. Sonra okula gidiyorum kanka. Tamam, ondan sonra oradan birini ayarladım, o bana ders çalıştıracak kanka. Tamam, oradan dersi çalıştırıyorum kanka.
Ne yaptım biliyor musun?
Ondan sonra kanka öğleden sonra rapor teslim etmem lazım kanka.
F C.
Kanada'dan bir tane kız var kanka. Ona yazdırdım İngilizce raporu kanka. Ona raporu yazdırıyorum kanka. Sonra raporu teslim ediyorum. Ondan sonra okuldan çıkıyorum kanka. Çıktım mı kanka? Taksiye biniyorum kanka. Taksiyle basıyorum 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 kanka. Çengelköy'e gidiyorum kanka. Çocukların yanında bir tane video patlatıyoruz. Akşam da yürüyorum yayın kanka. Ondan sonra mis gibi uyuyorum kanka.
otuz bir unuttun.
Söylemedim bilerek. <laughs>
Şey şey.
otuz bir unuttun.
Şey var bir de. F C bana bugün kim mesaj attı?
Ama F G hiç bunu merak etmiyordu.
<laughs> F C istek. <laughs> Aynen öyle.
F G böyle.
F C'nin hiçbir isteği yok.
F G böyle bak.
Harbiden öylesin ama. Şuraya bak üst tarafa. Kim kanka?
Beyler ben evi ayırıyorum.
<laughs>
Tek başıma gidiyorum, bir tane baraka neyse artık tutuyorum amına koyayım. Kendi başıma gidiyorum. P C'yi satıyorum. Kendimi şeye veriyorum. Limonculuğa.
Hangi P C satıyorsun?
F G sen akşam yayın açacaksın mı?
Bunlar çok yaşandı. Vallahi giderim bak. iki dakika devam edin aşağı inerim.
<laughs> İyi kanka, ben on gibi açmayı planlıyorum.
Bak bak geliyorum, bak geliyorum. Sabah Mustafa Emre'nin uyanışı geliyorum.
Umarım sigarayla gelir. Umarım sigarayla gelir ve sigara içerim.
Hayır hayır. Sigaran yok, isteyeceksin.
Sigaram genelde ne oluyor biliyor musun? Niye bitiyor?
Bak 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 bak.
Var mı bu arada?
Ne yapıyorsunuz kanka?
Ha, yanlış yaptım.
İnanılmaz ya. Amanı sikimsin. Taklitler aslında yaşatır diyorum. Ne diyorsunuz? Sigara var mı bu arada?
Efe, Efe daha iyi yapıyor.
Reel soru.
Efe daha iyi yapıyor.
Gözümü ovuşturmuyor.
Alabilir miyim kanka?
Kamera görmüyor gözünü yüzünü.
Ne yaptınız?
Saat beş bu arada.
<laughs> Dur bir dakika.
Saat beş.
Güldürme bir dakika. İyi tamam. Ben şimdi bir duşa gireceğim. Okula gitmem lazım. Oradan da
Çok komik ya.
Bir şey diyeyim, doğru bu arada hepsi.
oradan da Çengel'e geçeceğim. Siz Emre ile Efe'siniz, tamam mı? Hiç ses yok. Hiç ses yok.
Bak şöyle harbiden böyle izliyoruz.
Oradan da okula geçeceğim. Ben aşağıdayım, bir otuz bir çekeyim.
<laughs> Yemin ederim böyle oluyor. Yemin ederim.
Ne yapayım? Amına koyduklarım. Bir şeyler söylüyorum. Ne yapıyorsunuz? Ne diyorsunuz? Cevap almıyorum. Sonra full otuz bir amına koyayım. Ne olacak bizim halimiz?
Şu lafı hatırlıyor musun? Ben uyumak için otuz bir çekiyorum kanka.
Ve uyanmak için. Ve bil sigara bulsana.
Dur sigara çekiyorum. Sigara getiriyorum.
Sigara bulsana. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Genelde benim niye sigaralarım olmuyor sabah bundan alabilir miyim diyorum biliyor musun? Gece çünkü Emre içmiş oluyor oyun oynarken sabah kadar.
Evet.
Bunu da hiç kimse bilmez. Sonra bir de taş taş geçiyorlar benimle.
Fırat abinin oha diyorumdan ayrılması hakkında ne düşünüyorsunuz? Ya olamaz böyle bir şey ya.
Ha siktir ya. iki bin yirmi.
Fırat abi
Ananı sikeyim iki bin yirmi.
ayrılmış mı gerçekten ya Fırat abi? Oha diyorum.
Kanka önce korona sonra bu çok ağır olmadı mı?
Berke Gültekin beş T L yollamış. Emre ve Musti aynı binada yanıyorlar. Birini kurtarman lazım. Kimi kurtarırsın?
E, odun atmazsa orospu çocuğum diyorum ben.
Kimi kurtarırsın?
Yok mu sigara?
Yok.
Hazreti Muhammed.
Böyle
Kanka muhabbetlere girmeyin. Muhabbetlere girmeyin, kaybeden taraf belli.
Hayır, o soruya hep o cevap verilir ya, o yüzden. Ben de o...
şey değil mi?
Ya ikinizin arasında herhangi bir şey söylememi beklemiyorsunuz herhalde şu anda yani.
No need.
Kanka şarjım bir. Emine Tekel arar mısın?
Ne istiyorsunuz?
İçecek içecek abur cubur tarzı.
Ben iki tane Ecbulu alıyorum. Sonra bitiyor benimki amına koyayım.
Bak dinle beni dinle.
Ha.
Uykun var mı?
Ne?
Benim mi?
Uykun var mı?
Yani.
Deep sohbet devam. Şöyle hafif abur cuburlu.
Onu bence başka bir yerden daha rahat söyleriz.
Niye reklam ismi vermiyoruz ya?
Ne bileyim. Bana bir.
<laughs> Kanka sana sponsor olacaklarını falan mı düşünüyorsun şu an?
Yo söylemedim, ne bileyim. Ne bileyim amına koyayım ya.
Yani ismini kullanmayayım bana sponsor.
Emine Tekel ara ki.
Emine Teker'in mi ismini vermedi az önce?
Hayır.
Hayır, bana benim ismini ver.
Ha.
Emine Tekel'i arar mısın sikimeden?
Kanka kulağında konuşursa.
Emine Tekel aranıyor.
Anasını sikeyim, bugün bir köfte yedik Efe. İki tane boş pide koymuşlar ama çok kötü. Ne yaptım biliyor musun? Patates, turşuluk biber, iki köfte. Abla nasılsın? İyi ablacığım, biz senden bir ricamız olacaktı abla. on tane plastik bardak, iki paket Ecbulu, bir tane de taç, taç gri ablacığım.
Yani şu an şu an ne alaka? Plastik bardak var evde. Şu an ne alaka bu yani? Bize ne yediğin köfteden öğren ya.
Evet. Evet abla, iki Ecbulu, bir tane taç gri. Aynen.
Duruyor duruyor diyor ki İsviçre'de ne yapıyorlar biliyor musun?
Sağ ol abla.
<laughs> Bana ne kanka?
Tamam. Vallahi bir şey diyeceğim. Ne anlatıyordum ki ben?
Ha.
Bir şey anlatıyordum da yine.
Şey şey bu e, bur- burgerciye gitmiş ya.
Ha, arasına bir koydum böyle, tamam mı?
Şeyler. Kanka.
Bak böyle oldu.
Şöyle geliyor şöyle anlatıyor. üç yüz gram et var kanka.
dört yüz.
dört yüz.
Bana da anlattı altı kere.
dört yüz gram et.
Bir şey söyleyeceğim. Efe var ya, sen onu yesen aklını yitirirsin. Tam senlik bir öğün.
Sen yediğin için mi böylesin?
Evet, full kafayı yemiş.
Evet.
Zaten ben madman.
Berke Gültekin beş T L daha yollamış. Yangından kurtarmadın, o zaman bunu cevapla. Kank. Musti'ye oturup Emre'nin tadına bakmak mı?
Yoksa Emre ile oturup Musti'nin tadına bakmak mı?
Kanka şey diyor. Pastaya oturup yarrağı yemek mi? Yarrağa oturup pastayı yemek mi? Aynısını.
Öyle bir şey dememiş.
Öyle onu diyor Emre ve benle.
Yani belli
Ben sana anladın değil mi? Ben, ben, ben kültürel olarak da değil, mantıksal olarak da yaklaşamıyorum çocuğa.
belli bir form kullanarak aman <laughs> aman ikisiyle de oturup ikisiyle de oturup
İkisiyle de beş diğer diyorsun. Ne diyorsun? Ananı sikeyim.
Ne oldu?
Ha, buranın böyle bir sıkıntısı var. Tamam geldi.
kamerayı düşürdün.
Evet.
Ekranı kapattın.
Evet. Ama iyi klip çıkıyordu, hatırlıyor musun? Bir kere burada kafamı vurmuştum.
Eskiden bu kameraya terlik attım.
Evet, onu da yaptım. Şunu, şunu yırttım.
Onu yırttın.
Bir kere buraya kafamı vurdum, sonra sen artık kafanı vurmasan mı dedim, bir de buraya vurdun.
Evet.
Öyle şeyler oldu. Bir şey daha ne yaptım? Bir şey yapmıştım ben evde.
Terlik attım bir de evet.
Evet, tel, onu, onu dedi zaten, kamerayı kırdım derken. Şimdi Emine abla kapınıza getirecek ya. Aldıklarınızı emi elimi... Kanka bu ne ya? Siktir git.
Ya sen nasıl bir...
Siktir git ya. Amına koyduğum çocuğu seni.
<laughs> Orospu çocuğu ya.
Kadına bak. Emine abla diye falan kaydetmişiz yani, anladın mı?
Evet.
Aramızda bir ablacım, ilk telefonu açtım şöyle açıyorum. Ablacım nasılsın?
Şey hatırlıyor musun? Yayın açmaya başlamıştık yeni. Sen falan yeni. Abla bizi izle <laughs> falan.
Öyle.
Ha.
Hatırlıyor musun?
Emine ablayı sponsor almaya çalıştı Mustafa.
Şey yapıyordu ki aya ayağına geliyordu.
Bir toplantıya bakar diyenler.
Sipariş açamıyorum falan yapıyordu.
Heh.
Hatırlıyor musun? Twitch falan indirmişti.
Harbi lan.
Efe abi ilk yayının gibi Ramazan'da altıya yediye kadar yayın olur mu? Ramazan'da otuzda otuz yayın açıyoruz.
Sizin yüzünüzden bana ne dediler biliyor musun?
Ne?
Prezervatif olsa mutiyi sikinize takmazsınız dediler. Sigaramı son sigaramı içip aşağı gidip otuz bir çıkıyorum. Yok mu bir altmış iki?
Kanka bu ekibin doğal komiği sensin.
Evet. Her türlü komiği benim.
Bu adam zeki komiği. Sen doğal komiğisin.
Kanka bak. Zeki komik olabilirsin.